Acı isyana, isyan öfkeye dönüştü. Yüz binler sokağa döküldü. Üniversite öğrencisi Özgecan Aslan'ın vahşice öldürülmesine yönelik protestolar dinmedi. Aksine artarak devam etti. Edirne'den Kars'a kadar Türkiye'nin hemen her kentinde Özgecan için gösteriler düzenlendi. Kadını, erkeği, genci, yaşlısı hepsi bu cinayete tepki gösterdi. Sloganlarda, pankartlarda, basın açıklamalarında hepsinde Özgecan'ın ismi vardı. Herkesin temennisi aynıydı. O da Özgecanlar ölmesindi.
Tecavüz, dayak, bıçaklanma, yol ortasında öldürülme, testereyle kesip çöpe atılma, terör cinayetleri duymak, görmek istemiyoruz. Varlığımızla yaşamak istiyoruz. Çok şey mi istiyoruz?
Yürüyüşler dışında farklı eylemler de vardı. Karabük'te bir grup genç oturma eylemi yaptı. Özgecan için mum yaktı, dilek balonu uçurdu. Bu vahşete tepki stadyumlara da taşındı. Bölgesel Amatör Lig ikinci grupta mücadele eden Kars Spor, Arhavi Spor müsabakasında taraftarlar Aslan'a yapılanları pankart, döviz ve sloganlarla protesto etti. Samsun'da ise tek kişilik eylemde gözyaşları aktı. Samsun Cumhuriyet Meydanı'nda tek başına kalan Derya Çakır, arkadaşlarından destek göremediği için üzgündü.
İlla yaşamak mı gerekiyor bunları? Kim sahip çıkacak bize? Kadınlar birbirine sahip çıkmadığı sürece bu böyle devam edecek. Böyle gelip geçecek bunlar. Hiçbir şey olmamış gibi anca internet başlarında haklısın, takdir ediyoruz seni, arkandayız. Nerede, kim var benim arkamda şimdi?
Özgecan'a yapılanlar Rize'de de kınandı. Kadına şiddet sahnelendi.
Ben sana evden çıkmayacaksın demedim mi?
Ne yapıyorsun sen?
Kadın hakkına, kadın başına gelip burada konuşamazsın sen. Ben sana emrettim.
Dokunamazsın!
Ben sana emrettim, evden çıkamazsın.
Git buradan! Dokunamazsın kimseye! Kadına kalkan! Eller kırılsın!
Protestolar zaman zaman gergin anlara da sahne oldu. Trabzon'da yürüyüşe katılanlara laf atan bir kişi kalabalık tarafından tepki gördü.
Adana'da ise tepki daha sert oldu. Protestocu grup, cinayet şüphelisi Suphi Altındöken'in çalıştığı Tarsus Otobüsçüler Motorlu Taşıyıcılar İşletme Kooperatifine ait bir minibüsü taşladı. Mersin'deki eylemlerde de tansiyon yüksekti. Kendilerini adliye girişindeki korkuluklara zincirleyen bir grup polisle tartıştı. Arbede sonrasında dört kişi gözaltına alındı.
Sakin arkadaşlar, sakin. Sakin arkadaşlar.
Mersin'de öğrenci eylemi ise bir ilke sahne oldu. Güvenlik Şube Müdürü Murat Esertürk, taziye için Özgecan Aslan'ın evine doğru yürüyüşe geçen öğrencilere etkinlik için teşekkür etti.
Bu duyarlılığınızdan dolayı hepinize gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Daha sonra Özgecan'ın fotoğrafını dağıtan polisler, öğrencilerin ekip araçlarındaki megafondan slogan atmalarına da izin verdi. Eylem sonrasında taziye çadırına gelen öğrenciler Özgecan'ın ailesi ve yakınlarına başsağlığı diledi.